Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle insanların kaderlerini biz bileceğiz. Ya öldüreceğiz ya yaşatacağız. Ben size böyle diyeyim. Şimdi oyunumuza girmeden önce şirin bir tip yapmalıyız ki insanlar bizi affetsin. O yüzden tipimi değiştiriyorum. Tipimi çünkü beni yüzde yüz öldürecekler biliyorum yani. Böyle bir tipim var, yüzde yüz beni öldürecekleri için ben kendime güzel bir bacansı bir tip yapacağım. Size göstereceğim nasıl bir tip olduğunu. Evet arkadaşlar, tipim gördüğünüz gibi bu oldu. İnşallah beni öldürmez. Çok şirin bir tip yaptığımı düşünüyorum yani. Bu güzel, yani bu şirin bacanı kim öldürmek ister? Yakışıklı, karizma bir bacanımız var kendisi. Sen ne tatlı şeysin. Allah bağışlasın. <laughs> Tamam. Şimdi oyunumuza hızlı bir şekilde girelim o zaman. Açıkçası oyunu girdim şu an, böyle bir tipim. Ya kaderlerini biz bileceğiz. Mesela gördüğünüz gibi böyle bir şeyimiz var. O, oyuncu var gördüğünüz bir abimiz var, böyle bir abimiz. Ya onu öldüreceğiz ya yaşatacağız. Hoş geldin Mira. Hoş geldin Mira.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz Mira geldi. Şimdi kaderimizi vereceğiz. Nasıl olmuş Mira? <laughs> Mira seni öldüreceğim. Şaka, öldürmeyeceğim ya. Ama öldürebilirim de. Öldürebilirim de arkadaşlar. Duyduğunuz gibi öldürebilirim arkadaşlar. Evet. Yani <laughs> gördüğünüz gibi. Bu ara insanları e, psikopat gibi ya öldüreceğiz ya öldürmeyeceğiz. Evet. Açıkçası ben size söyleyeyim. Arkadaşınız yoksa ölme ihtimali çok yüksek, evet. Çünkü psikopat dolu oyun, evet. Şimdi Allah'ın izniyle yaşayacağız. Bir aynı yerdeyiz. Dön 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 dön. Gördüğünüz gibi çok başım dönüyor. E, ekranda dönüyor. Ben gelmeyeyim. Bir gelmeyeyim. Burada şey var gördüğünüz gibi. Büyük ihtimal buraya geldiğinizde zaten ölüyorsunuz. Abi şimdi bana geliyormuş ya. Gelme bana Allah rızası için, daha oyuna yeni girdim. <laughs> Mira mı geliyor? Aa Mira çok şanslıyız. Abi çok şanslıyız. Christina geldi. Ben bunu öldürürüm. Ben bunu öldürürüm. Öldür. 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 Para ekleyeceğim. Yüz ekle. Öldüreceğiz onu. Öldüreceğiz. Öldürün. Yüz lira verdim sırf bunu öldürmek için. Verin paraları, verin euroları. Ölecek. <laughs> Psikopat mıyım ben ya? <laughs> Öldü. Ke ke ke. <laughs> yüz lira verdim ona. Psikopat mıyım anlamadım gitti ya. Ama çok iyi öldürdüm. yüz lira verdim sırf bu kızı öldürmek için.
<laughs> Çok komik. Oyun hoşuma gitti ha. Bayağı hoş bir şey de. Bakayım gözüküyor mu? Gözüküyorsa sıçtık, herkes beni öldürür. Tam gözükmüyor. <laughs> Abi, abi oyun bayağı güzel ama hoşuma gitti bak. Bunu öldüreceğim. Seni öldüreceğim. yirmi sekiz bin liralık gidecek. <laughs> Anlamadım gitti. Buraya geleyim. Burada ölmeyeceğimden eminim. Uuu, İnşallah ölmem. İnşallah ölmem. doksan lira oldu. İnşallah yaşayacağız. Hadi hadi. Hadi ben çıkmayayım lütfen abi. Allah rızası için bak. Hadi. Güzel bir yere gelsin. Mira nerede bu ara? Mira nerede? Ha burada Mira. <laughs> Mira'ya mi geliyor, bana mı geliyor? Mira'ya gelecek bence. Mira'ya gelecek bence. Mira sen çok şanslısın, bu kıza geldi. Kime geldi? Ay bana gelmesin, bana gelmesin, bana gelmesin. Abi şansıma tüküreyim. Abi <laughs> o, aşırı şanslıyım. Kime geldi? Kıza geldi. Abi gördünüz mü, bu tip çok şey vahşi, vahşi yani açıkçası. Ben onu öldüreceğim. Öldür. Öldürüyorum. Abi yüz verdiler. Tamam ne diyeyim? Öldüre veriyorum oyumu. Öldür. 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 yüz lira veren bile var. Şimdi onu öldürmeyi mi denesem? elli ekle öldür. Yes. elli lira verdim sırf onu öldürebilmek için. Öl. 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 Ha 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 ha. Öldü. Öldü. Vallahi psikopata bağladık açıkçası. <laughs> Tamam şimdi yetmiş beş lira kazandım. Çok iyi, çok iyi. Kârdayım. Şimdi bunu bir çevirmek istiyorum. Çevir. Diğerleri birlikte devir. E bizim böyle çevireceğim. Tamam. Aldık kara. Oo. Bir önce seçilme şansını arttırmak için böyle şeyler yapabiliyormuşuz. Bak bu benim hoşuma gitti. Evet, birilerini öldüreceğim biraz bilet kazanıp. Mira acaba trollesem mi arkadaşlar bu videoda? Hiçbir fikrim yok. Mira duymaması için Mira bağlı değil şeyden falan bize. D C'den falan bağlı. Duymasını istemiyorum. Abi rastgele bir yere bak, benim zorumuna girmedik bak. Ölmeyeyim Allah rızası için. Bak iki, iki kere canavliyle kurtuldum ya. Hadi ablacığım bak ölmek istemiyorum. Bak bu videoda ölmeyeyim var ya. Vallahi şey yapacağım. Siz arkadaşlar sizler için e, Robux'um kazandım. Robux'um yok şu an. Bayağı bir Robux kazanmak istiyorum. Robux'um yok ama ben Robux kazandığım an gideceğim, size bağış falan yapacağım. Yani söz veriyorum. Ölmeyeyim yeter ki bu videoda. Hadi kim ölsün? Bu kız ölsün. Bu kız ölsün. iki yüz otuz yedilik kız ölsün. Kızı öldüreceğim. iki yüz otuz yedilik kız. Ay ay. Nopların ölmesine izin vermeyeceğim. Noplar ölemez. Nopları koruyacağız sonuna kadar. Bu ne olursa olsun öldürtmeyeceğim bunu.
Topla. Ölmeyecek bu. Bu ölmeyecek. yüz lira veririm. Yeter ki ölmesin. Ölmesin. Lütfen öldürtmeyin bu şey. Ay on lira. Oha, herkes buna mı basar? Oh yes, ölmedi. Bu kadar bağış yaptım. Şükürler olsun yetti. Oh, seksen lira kazandı. Çok mutluyum, ölmedim. Noob kardeşim seninleyiz. Tamam mı? Noob kardeşim çok şanslı, seni öldürtmedik be. Hep teşekkürler gamestartmt. Ne demek, lafım olur ya. Biz nobları, boconları koruyacağız. Çünkü Roblox'un geleceği noblara, boconlara bağlı. Evet. Benim boyum çok mu küçük acaba? Senin mi boyun çok küçük? Anlamadım da. Ben, ben bunun yanına geçeceğim ha. Ben senin yanında duracağım. Nob, Nob'un yanında duracağım ha. Nob'un yanında duracağım. He. Nob, Nob'un yanında olmak yok. Burası benim. Burası benimdir. <laughs> Hayır. Tamam. İnşallah Mire'ye gelir de Mire aklına başına alır. Mire'yi öldürtmek istiyorum Mire'ye gelirse. <laughs> Çok psikopatım galiba. Bilmiyorum da öyle değildir yani. Bilmiyorum. Hadi Mire'ye gelsin. Lütfen Mire'ye gelsin. Mire'ye gelmedi, evet. Kime geliyor? yüz seksen dörtlüye geldi. Ay boşa geldi galiba. Bana mı geldi? Allah'ım. Hiç kimse. Tamam, hiç kimse yok burada. Herkese para ödülü açıcı hariç bağışıklık totem. Tamam. Bir, bir dolar verdim. Tamam. altı yüz elli verdik. Tamam. Tamam, çok iyi. Öldürün. Öldürün. Bir keydi. Aa, boş olduğu için öl- ölmedi kimse. Tamam, güzel. Şimdi <clears throat> sarı gelince ne oluyor? <clears throat> Hiçbir fikrim yok da. Bu, bu kaç Robux? on Robux. Hmm, anladım. Ya dört Robux'um var ya. altı Robux daha olsa. Oo, ödüller mi var burada? Bekle bekle. Ne diyor? Bounty yerleşti. Bounty ödüller ölünce ödül kazanır. Aa tam beş dolarını da aldı. Çok güzel, çok güzel. Envanterimde neler var? Öyle ha. Boş envanterimde bir şey yok şu anlık. Oyun güzel, hoşuma gitti ya. Bir ara aa ne oluyor? O bir şey oluyor. Bir şaka mı bu? Çok korktum. yirmiye mi çeviriyoruz? Gerçekten şaka mı yapıyorsun? Şaka gibi. <laughs> Benim anlamadığım şey, nasıl kazanıyoruz? Ay. Ay. Bak öleceğim, hissedebiliyorum bakın. Geliyor geliyor geliyor, bana geliyor bak. Dedim bak. Demedi demeyin arkadaşlar. Bak geliyor geliyor geliyor.
O bir şans eseri kurtulduk. Vallahi hep bize yakın yakın geliyor. Öleceğiz gibi gözüküyor. Ölmezsek var ya çok iyi olur. April'i öldürün. April'i öldürün. Hiç masum birine gözükmüyor. Hiç masum birine gözükmüyor kız. Öldür, üç bin lirası gitsin. Öldür. Yüz ekleyebilirim ama şu an kimse destek olmuyor. Ee, birine destek çıkması gerek. Destek çıkın da basayım ben. O bir basamadım. Of ya, Nob öldü. Kim öldü? Ben mi öldüm? Ha, kimse ölmemiş. İyi iyi. Ya kim öldürdüyse onu öldüreceğim. Bakayım öldür gözü var mı? Öldür öldür diyor musun? Tamam, bunlar masum. De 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 de. <laughs> Ben senin ikiz kardeşinim. Yıllardır seni aradım ve birbirimize kavuştuk kardeşim. Evet, biz ikiz kardeşiz. Hoş geldin kardeşim. <laughs> Ama neden senin boyun daha büyük ama anlamadım. Ben kardeşimin yanında duracağım. Sonuna kadar kardeşimi savunurum ben. Kardeşimin yanındayım. Kardeşim. İkimizin de paraları neredeyse aynı, tamam. Yaşayacağım bak kardeşim. Senin yanında yaşayacağım ben. Sana güvenebiliyorum. Bak çok şanslıyım bu videoda demedi demeyin arkadaşlar. Kaç turdur ölmedim. Şansım ya, ben normalde ölürüm bilirsiniz. Mireye mi geliyor? Gelmiyor. Ban, ban, bana, bana gelmesin canım, o imkansız. Uh, kime geldi? Afgan'a geldi. Boşa mı geldi? Nobo gelecek değil mi kesin? Noba geldi yine değil mi? Ben bu Nobu öldüreceğim. Öldürmeyeceğim. Ben Nob... Aa, Nob değilmiş. Display diye biri. Evet. Ben bunu öldürmek de istemiyorum. Öldürmek de istiyorum. Ben bunu bağışlıyorum. Bağışladım. elli lira ekliyorum. Bağışla. Bağışladık. elli lira ekledim bağışlamak için. bin yetmiş, oha bin yüz dolar verdik sırf bağışlamak için. Vallahi. Baba psikopat mısın oğlum? üç yüz otuz dolar niye veriyorsun sırf öldürmek için? Bir bir psikopat yani, gördüğünüz gibi. Vallahi psikopat mısın be baba? <laughs> Psikopata bağlamış çocuk. Tamam şimdi abi oha buradan geçemiyoruz ara, tamam. Şimdi ben buraya tekrar inmek istiyorum. Ne diyor? En, en çok arananlar. Oo, en çok bunlar aranmış. Psikopatlara bak ya sen. Tamam. Buraya girelim. Ne diyor? Bir oyuncu ödül ekle. Oyuncu ödül katılımcı arasında paylaştırılacak. Hmm.
Tamam. Kaç ekleyelim? elli ekliyorum. Ekleyemiyoruz çünkü yok. Tamam. Bu bilet kazan hakkında hiçbir fikrim yok bu ara. Bilmiyorum. Oo, burada da beş falan var. Anladım. Buradan da çıkma riskini büyütebiliyorsunuz. Bu ara ben yine seçmedim. Yani gördüğünüz gibi kendi kendine seçti. Lütfen ben çıkmayayım, çıkmayayım, çıkmayayım. Abi ben çıkarsam ağlarım. Abi lütfen beni çıkartmayın. Beni öldürür onlar. Onlar beni çiğ çiğ yer. Çiğ çiğ yerler beni. Oy çok şanslıyım. Abi nop. Nopları öldürtmem ben. Kardeşim. Biz üç kardeşiz. Bocan kardeş. Aha biri nerede? Biri kardeşim de hay öl ölmeyecek Eren. Eren oğlum seni yaşatacağım. Ne olursa olsun. Ne basayım? Bir şeyler basacağım da şu an bakıyorum. elli ekliyorum. Yeter ki ölmesen. Eren'i öldürmeyin. Bu çocuğun bir suçu yok. Vah. elli daha ekle. Hayır. <laughs> Neden yaptınız? <laughs> Psikopat mısınız? Allah psikopatlar ya. Abi psikopat mısınız? Abi seni öldüreceğim. Seni vahşi pislik. Seni yaşattığıma pişman oldum. Çünkü herkesi öldürmem heveslisin. Bak kimleri öldüreceğimi söyleyeceğim. Bu, bunu öldüreceğim. Bunu öldüreceğim. Bunları öldüreceğim. Sony'yi de öldüreceğim. Çünkü bunlar psikopat hepsi. Tamam mı? Bunlar yaşayacak. Bunlar masum insanlar. Bir diye ölmesin ya. Diye ölmesin. Bir de bunu öldüreceğim. A, e, Rob Cover'ı öldüreceğim. Evet bunları öldüreceğim. Vahşi insanlar. <gasps> Kardeşimin yanına geçeyim ya. Kardeşim neredesin? Kardeşim. Tamam ben buraya geçiyorum. Kardeşimin yanına geçerim ben. Kardeşimin yanına geçtim. Aa on doları kalmış. Bütün parasını bocana bastı da. Ölmesi kötü oldu bocanın ya. Hadi Miray'la biz gelmeyelim ya. Abi kim geliyor? Boş geliyor değil mi? Ad- ada geliyor galiba. Ada geliyor. Oyuna girer girmez ölecek galiba çocuk. Ay Natisko geldi. Ben bunu yaşatırım bak. Bu kadar şey insanlara çıkarsa ben bunu yaşatırım ya. Topla deyin aga ya. Bunu öldürmeyin ya. Pis caniler. Topla dedik, ne ekleyelim? elli ekleyelim. Hadi elli. elli ekledim. Sırf yaşatmak için elli ekledim. Yaşasın ya. Bir bir annem basarsa bilmiyorum da yaşasın ya. elli dolar bastım sırf. Bir de de beş dolar basmış. beş dolar aldık. Bir de bir şey vermedi bize. O hep altmış beş dolar daha vardı. İyi, iyi. Uf, yaşattık seni dostum. Sana elli dolar verdim. Bakıyor musun bana? Evet, masum bir ablamız gördüğünüz gibi. Burada da masum bir insan. Masum bir abla, masum bir insan, masum bir bacım. Bacım kardeşim yanına geldim.
Hayır. Burası benim. Ka- kardeşimi rahat bırak. Pis cani. Yürü kardeşim. Kardeşimi rahat bırak. Bak biz, biz, biz üç kardeşiz, tamam mı? Böyle duracağız he. Tamam mı? Diğer bacağın. Bacağın oğlum gelsene bacacığım. Ha, bir tane biri gelsin buraya da bozulmaz ha. Üç bacan yan yanayız. Evet. Beş masum insan yan yana. Evet. Beş masum insan diriliğiyle hepimiz yaşayacağız. Sağ çıkacağız dostlar. İnşallah. <laughs> Aslında fikrim ama oyun baya güzel ya. Ben oyun baya iyi diye düşünüyorum. Oyun çünkü gerçekten çok iyi yani. Ben oyunu bayağı sevdim. Kim, kim ölecek? Abi kim ölecek? Oo, Big Kate galiba geliyor. Abi gelmiyor. Kim geliyor? Kim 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 kim? Oo. Şey gel, Dire geldi. Dire galiba. Evet, Dire geldi. Dire'yi yaşatalım mı öldürelim mi? Bir tipe doğru bir bakacağız tabii. Bir tipe bakacağız. Bakalım. Öldürme hevesli biri değil. Masum, ben buna topla diyorum açıkçası. Öldürmeyin lütfen. Psikopat değilseniz öldürmezsiniz. Ben buna on dolar veriyorum. Cani insanlar. elli ekledim. Bütün paramı verdim sırf öldürmemek için. Abi öldürmeyin ya. Bu adamın hiçbir suçu yok ki. Psikopat <laughs> öl. Öl diyor yanındaki ya. Abi gerçekten psikopat var. Şaka gibi. Hayır. Kim geldi? O boşa geldi. Çok iyi. Boş boş. Hiç kimse var. Tamam mı? Ne diyor? Anında öldür. E, seçenek kullanıcıyı canlandır. E, ne diyelim? Canlansın. Onun için sırf elli ekledim. Canlanması için elli ekledim. Lütfen canlansın. Nistikos lütfen canlansın. Uh, tamam yedi yüz yirmi dört lira ekledik. Abi canlandı, canlanmadı. Anlamadım, yedi yüz yirmi dört lira mı verdik? Evet arkadaşlar, daha çok bu tarz video isterseniz kanalımıza abone olmayı ve like yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Gerisi kalın.